Merhabalar, ben Ferda Ataman. Meslektaşım Nalan Şipar'la birlikte her cuma koronavirüsüyle ilgili en yeni haberleri burada derleyeceğiz. Hemen başlayalım. Almanya'da bu hafta önlemlerin geniş ölçüde yumuşatılması öngörülüyordu. Federal hükümet ve eyaletler çarşamba günü bir toplantı yaptılar. Nalan, bizim için bir derleyebilir misin? Neler değişti? Ne olacak bu haftadan itibaren?
Evet. Öncelikle şunun altını çizelim. Şu anda saat, videoyu kayıt yaptığımız saat şu anda 12. Bunu neden söylüyorum? Çünkü biliyorsunuz son dakika gelişmeleri yaşanabilir. Doğruluk açısından bunun altını çizmekte fayda var diyorum ve hemen içeriye geçiyorum. Evet, Almanya'da bugün bu haftadan itibaren bazı esneklikler getirildi ama değişmeyen bir kural var. O da kamusal alanda 1,5 metre fiziksel mesafeyi korumamız gerekiyor. Bu kural 5 Haziran'a kadar uzatıldı. Peki hangi konularda yumuşatılmalar var? Şimdi bu haftaya kadar şöyle bir şey vardı kamusal alanda biliyorsunuz. 1+1 kuralı geçerliydi. Bu ne demekti? Aynı hanede, aynı evde yaşamayan iki kişi, sadece iki kişi kamusal alanda bir araya gelebiliyordu ama bu madde biraz hafifletildi ve artık iki ailenin, farklı evlerde yaşayan iki ailenin kamusal alanda bir araya gelmesine izin verildi. Yine burada da tabii mesafe korumamız gerekiyor. 1,5 metre mesafesi burada da hala geçerli. Peki sıkça sorulan bir soru var. Restoranlar ve kafeler ne zaman açılacak? Onların da kademeli bir şekilde şartları yerine getirdikleri takdirde açılmalarına izin verildi. Bu şartlardan bir tanesi mesela şu, doluluk oranı ile ilgili. Yani diyelim ki bir restoranın içerisinde 50 tane masa var. Sadece 25 kişinin buralara girmesine izin verilecek. Bu da eyaletler bazında alınacak kararlara tabi tutulacak. Diğer yandan hijyen kurallarını yerine getiren bütün dükkanların ve mağazaların açılmasına izin verildi. Biliyorsunuz bu haftaya kadar sadece 800 metrekareden küçük olan mağazaların açılmasına izin verilmişti. Klinikler ve huzur evleriyle ilgili bir gelişme daha var. Bugüne kadar orada bulunan aile fertlerinizi ziyaret etmeniz yasaktı. Burada da bir rahatlama söz konusu. Sadece bir kişi burada bulunan aile fertlerini, yakınlarını ziyaret edebilecek. Futbol severler için iyi bir haber de geldi. Alman Futbol Ligi Bundesliga Mayıs ayının ikinci haftasından itibaren tekrar başlayacak. Peki hiç mi bir acil durum senaryosu yok? Şöyle küçük bir nokta var. Diyelim ki yani bütün bu rahatlamalar oldu ama şöyle bir acil durum freni de hayata geçirildi. Diyelim ki bir şehir veya beldede 100.000 kişi başına 50 tane yeni vaka sayısı ortaya çıkarsa bir hafta içerisinde, yani toplamda 7 gün içerisinde, o zaman bu bölgelerde ya da şehirlerde alınan tedbirlerin, önlemlerin sıkılaştırılması söz konusu olacak. Bu konuda karar verme yetkisi de eyaletlerde olacak.
Başbakan Angela Merkel insanların yine de çok dikkatli olmaları ve kurallara uymaları gerektiğini de belirtti bu arada.
Gelelim bir başka konuya. 9 Mayıs yani bu cumartesiden itibaren camiler açılacak. Ramazan ayında birçok insan ibadethanelere gitmek isteyebilir. Hangi kurallara, hangi güvenlik tedbirlerine uymaları gerekecek?
Hem cami girişlerinde hem cami içerisinde hem de çıkışlarda uymaları gereken bazı kurallar var. Camilere girişler sadece teker teker olacak. Girmeden önce ellerinizi dezenfekte etmeniz gerekiyor. Cami girişlerinde bir isim listesi tutulacak. Biliyorsunuz salgının en önemli kurallarından, daha doğrusu takip edebilmenin en önemli kurallarından biri de bu bulaşma zincirini takip edebilmekti. O yüzden bir isim listesi tutulacak. Camiler içerisinde de 1,5 metre mesafeyi korumak zorundasınız. Diğer yandan diyelim ki camiye girdiniz. Camiler içerisinde de maske takma zorunluluğu var. Camilerde şadırvanlar kapalı olacak. Yani normalde abdest aldığınız yerler kapalı. Bu yüzden evde abdest alarak camiye gitmeniz gerekiyor. Bir de bazen ibadet yapabilmek için camilerde bulunan işte başörtülerini, kasketleri, Kur'anları, namazlıkları ya da tesbihleri kullanabiliyordunuz. Bu da mümkün olmayacak. Namaz kılarken namazlıkların arasında en az 2 metre boşluk bırakılması gerekiyor. Bu bölgelerin işaretlenmiş olması gerekiyor. Camiden çıkarken de musafara denilen selamlaşma, tokalaşmayı yapmanıza izin olmayacak. Son bir noktada var. O da hastalık belirtileri gösteren kişilerin ve 12 yaş altındaki çocukların camilere giremeyeceği yönünde.
Peki bu hafta başka önemli haberler çıktı mı?
Evet. Federal Meclis'te anti-korona yasa tasarısı, daha doğrusu yasa paketi tartışılmaya başlandı. Peki burada hangi maddeler öne çıkıyor? Birincisi koronavirüs kapıp kapmadığımıza dair yapabileceğimiz testlerle ilgili bir şey. Biliyorsunuz bu haftadan itibaren, daha doğrusu eğer bu yasa tasarısı meclisten geçerse hastalık belirtisi göstermenize gerek kalmadan bu testleri yapabileceksiniz ve bu testlerin masrafları da sağlık sigortanız tarafından karşılanacak ama dediğim gibi altını çizelim.
Ja, Herr Präsident, meine Frage würde auch an den Kollegen Bundesminister Scheuer gehen.
Bu henüz yasalaşmadı. Diğer yandan Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın yaptığı bir öneri çok eleştirilmişti.
Auch jetzt gerade für diese Phase der Bevölkerung diese zusätzlichen Tests möglich machen.
Sağlık Bakanı dedi ki bundan böyle insanlar koronavirüse karşı bağışıklık kazandıklarına dair bir belge taşısınlar yanlarında demişti.
Tests vor allem im Gesundheitswesen selbst, in den Krankenhäusern, in den Pflegeeinrichtungen, sowohl für die Patienten, Pflegebedürftigen wie auch.
Bu çok eleştirilmişti zaten ve birçok insanın da endişeye kapılmasına neden olmuştu. Jens Spahn tarafından yapılan bu öneri meclisten geçmedi. O yüzden izleyicilerimiz de rahatlayabilir.
Almanya'daki en çok vaka sayısı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Heinsberg bölgesinde tespit edildi. Burada yapılan bir araştırmanın sonuçları tartışmaya neden oldu bu hafta. Onu da bir anlatabilir misin?
Evet, pazartesi günü yayınlanmıştı bu araştırma ve araştırmaya göre Almanya'da toplam 1,8 kişiye koronavirüs bulaştığı ortaya atılmıştı. Böyle bir veriden bahsedilmişti ama bu hafta,
1 milyon 800, 1,8 milyon kişi.
evet, ben yanlış mı söyledim? 1,8 milyon kişiye, evet pardon. Ama bazı uzmanlar hafta ortasında bu rakamları eleştirdiler. Dediler ki sizin bu hesaplamalar için baz aldığınız bilimsel rakamlar doğruyu yansıtmıyor. Bu ölüm oranları ile ilgili bir tartışmaydı. Araştırmayı yapan uzmanlar dediler ki dündü galiba bu açıklamada bulundular. Hayır dediler, biz bu eleştirileri geri çeviriyoruz, kabul etmiyoruz ama sanırım bu önümüzdeki günlerde de bu konu, bu araştırmanın sonuçları daha doğrusu kamuoyunu meşgul etmeye devam edecek.
Peki Robert Koch Enstitüsü artık basın toplantısı yapmayacağını açıkladı. Şimdiye kadar hep sürekli yapıyordu. Bu ne anlama geliyor?
Evet, yani salgının başlarında her gün yapıyorlardı. Sonra haftada 2'ye düşürmüşlerdi ama en son basın toplantısı dün gerçekleştirildi. Bundan sonra artık sürekli böyle basın toplantısı yapmayacaklarını söylediler.
Ja, also das ist aus zwei Gründen schwierig. Also einmal dauert das unheimlich lange, weil wir eine handhabbare Zahl haben wollen.
Sebebi de şu, Robert Koch Enstitüsü diyor ki Almanya'daki koronavirüs vaka sayıları gerilediği için artık bu şekilde basın toplantısı yapmamıza bir gerek kalmadı.
Das wird Jahre dauern dann, also im Bereich von einigen tausend vielleicht am Tag oder wenigen tausend.
Ama tabii ki basın mensuplarını basın bildirileriyle bilgilendirmeye devam edecekler ve gerekli görülen durumlarda da tekrar toplantı yapacaklar.
Das ist also das erste Problem.
Bir de bir açık mektup çıktı bu hafta. Bir de ondan bahsedebilir misin lütfen?
Evet, yani bu salgın başladığından bu yana hepimizi, gazeteciler olarak bizi de en çok ilgilendiren konulardan birisi de yalan haberlerdi. Biliyorsunuz yalan haberler neredeyse virüsten de hızlı bir şekilde yayılıyordu. Bu yüzden dünya çapında birçok doktor ve uzman bir araya geldiler ve dediler ki bizim bu yalan haberlere karşı bir mücadele vermemiz lazım dediler ve bir açık mektup başlattılar. Uzmanlar ayrıca bu yayınladıkları açık mektupta sosyal medya platformlarının da bu konuda sorumluluk alması gerektiğini belirttiler. Peki çağrı kim tarafından yapıldı? Bu çağrı insan hakları konusunda uluslararası alanda faaliyet yürüten sivil toplum kuruluşu Avaaz tarafından başlatıldı.
Açık mektubu imzalayanlardan biri de Alman ünlü virolog Christian Drosten oldu. Bizden bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.